Selamünaleyküm. Arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı akşamlar. Kuşlarımızı getirdik. Bir takımını da hemen sahiplendirdik. Kuşlarımız gayet sağlıklı. İçlerinde bir tane küçük yavru var. O da hemen şu karşıda gördüğünüz yoğun tüyde. O da yoğun tüy dönemini atlattıktan sonra uçabilir. Birol abi.
Hepsi uçacak durumda. Yani.
Evet, çok kısa. Kuşları şöyle bir seslerini duymamız mümkün mü?
Tabii.
Abilerimiz, kardeşlerimiz duymak isterler. Kendinden
Kuşlar hazır. Hazır kuşlar böyle oyunsuz.
ama
Bunlar zaten çok çabuk başlıyor.
evet, orada da zaten Mustafa Usta da söyledi. Şurada benim gördüğüm bir tane bir dişi vardı. Bu muydu? Kuşların durumları gayet güzel. Bakın arkadaşlar, bu yavru zıpkın gibi. Hiç uçmamış ama uçmuş bir kuş gibi. Ses tonunu gayet güzel. Sağlıklı. Sahiplendireceğiz arkadaşlar abiler bunları. Aldık kuşları, getirdik. Birol abiyle birlikte gittik. Birol abi zaten onay vermediği sürece biz bu şekilde kuşlara girmiyoruz. Birol abi, sen çok kısa kuşlar hakkında bir şeyler söyler misin?
Evet. Kuşlar zaten kendini belli ediyor.
Yok yok, soylar hakkında.
Yani soyu Şeref Ağa'nın öz kuşları.
Evet.
Evet, yıllardan beri çocuk almış. Zaten oraya emanet bırakmıştı.
Evet.
Çoğalınca çocuk bakamadı. Telefon açtı böyle böyle diye.
Evet. Bir tek bu yanar döner bu kuşların kırması ama iyi kuşlarla kırma.
Yani ya bunun kardeşini uçurup oynatmış.
Zaten
Orada anlatıyordu ya, böyle böyle bir kuş oynattım işte, bu yanar dönerin kardeşi.
evet.
O da takkalıydı.
Evet. Kuşlarımız tam böyle eşit, erkekli dişili. İsteyenler olursa bunları sahiplendirmeye.
Ya efsane kuşlar kardeşim. İyi kuş sahiplenmek isteyen olursa buyurun alın, orijinal Şeref Ağa'nın kuşu.
Evet. Orada zaten Mustafa Usta söyledi.
Yani
Bunlar bir ayda başlıyor.
tabii.
Uçursunlar.
Kuşlar hazır, tüyden sıyrılmış.
Bakın.
Yavaş yavaş bunları kaldır. Çok çabuk başlayan kuşlar.
Evet, şöyle bir iki tane daha çırpındırsana Birol abi. Evet, bu dişimiz de çok güzel. Damızlık bir dişi galiba.
Hı hı.
Şöyle yakından göstereyim.
Kuşların hepsi birbirinden güzel bak. Yani erkek de çok güzel.
Bu kuşların tek kusuru Birol abi.
Yani
Benim gördüğüm bu kuşların tek kusuru ne biliyor musun? Bakım.
çocuk gördüğün ahırın içinde bakıyor. Yani.
Evet, bakımsızlık.
Evet.
Bu kuşlar başkasının elinde olsa, yani diğer değişik kümeslerde, temiz kümeslerde olsa daha farklı olurdu. Oradaki ortam biraz kötüydü. Zaten Mustafa Usta da söyledi. Bakamadığını söyledi.
Çocuk bir de garantili veriyor. Oynamazsa göndersin diyor, parasını vereyim diyor.
Ya o şimdi Birol abi o işin şeyi bize yansır.
Yani.
Bu işin garantisi yok ama uçursunlar oynar diyor.
Evet.
O hazırı da zaten sevdiğimiz bir abimize gönderdik.
Evet.
Daha önceden de gittiğimiz kümesteki kuşlarla aynı. O kuşumuzu da biz bir abimize vermiştik. Abimiz şimdi kuşu uçuruyor.
Hoşuna gitmiş, oynatmış.
Aynı kuşlardan bir tane de erkek aldı o dişiye.
Evet.
Bu kuşlar öyle çok fazla uzun oynayan kuşlar değil ama sesli soluklu.
Tabii atımları çok güzel. Çok güzel atışları var.
Evet. Birol abi senin beslediğin kuşlar da bu soy.
Bir tarafı aynı gene. Ya Şeref Ağa'nın kuşu kardeşim.
Evet.
Orijinal Şeref Ağa'nın kuşu.
Evet. Böyle güzel Arap kümesleri oldu mu Birol Usta onay verdiği zaman.
Ya bu Şeref Ağa'nın kuşunu besleyen adam zaten bilir yani. Yani gördüğü zaman anlar yani.
Evet.
Onlar onun mu değil mi?
Evet. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Senin eklemek istediğin bir şey varsa Birol abi buyur.
Tabii. Yok yani iyi kuş sahiplenmek isteyen olursa buyurun baksınlar.
Evet arkadaşlar.
Yılların soyu bu kuşlar. Yani.
Arkadaşlar abiler gördüğünüz gibi 10 tane 5 dişi 5 erkek kuşumuz burada mevcut. İsteyen sahiplenebilir. Birol abinin telefon numarasını koyacağız. Şimdiden alanlara hayırlı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.